Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şöyle altının katları artı beş olarak ilmeklerini atmış olduğum kolay bir örgü modeli anlatımını yapacağım. üç buçuk olan milim şişim ile şöyle istediğiniz lastik modelini yapabilirsiniz. Ben şöyle bir, iki modelime başlarken üç, üç tane düz ördüm. Bir tane arttırdım. üç ilmeğimin bakın şöyle girdim. üç ilmeğin içinden şöyle bir ilmek çıkardım. Bir tane doladım. Tekrar bu üç ilmeğin içinden tekrar bir ilmek daha çıkarıp şöyle bakın, yani üç ilmekten üç ilmek çıkarıp tekrar soldaki şişimi alıyorum ve bakın şişimi bırakmıyorum. Hemen bu ilmeğimi tekrar bir tane ilmeği düşürüyorum keserken, kesiyorum. Tekrar artırıyorum ve yine bir, iki, üç. üç tane düz ördüm. Bir tane arttırdım. üç ilmeğimin içinden bir ilmek aldım. Bir arttırdım. Tekrar bir ilmek daha çıkartıyorum ve bu üç ilmeğimi şöyle bakın şişimi aldım ve üç ilmeğimi tekrar tek ilmeği düşürerek düz olarak kestim. Bir arttırdım. Yine şöyle üç tane düz örüyorum. Modelin arka yüzünü çevirdiğimde ise sırasına gelen tüm ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Abonelik ücretsizdir. Modellerim çok ajurlu olarak söylüyorsunuz. Arkadaşlar birçok modelim var. Bakabilirsiniz. Dolgulu var, tığ işi battaniyeler var, ajurlu modeller var. Şöyle inceleyebilirsiniz sayfamdan. Ve sıra sonuna geldim. Modelimin ön yüzündeyim. Sırası gelen tüm ilmeklerimin hepsini düz olarak örüyorum.
Modelimin arka yüzü son sırasını yapıyorum. Tüm ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Modelimizi böylelikle tamamlamış oldum. Şimdi burada kaydırma yapacağız arkadaşlar. Şuradaki tomurcuklarımızı bakın çaprazlama duracak şekilde yapalım. Yani burada ne yaptık? üç sıra arkadaşlar düz ve ters şeklinde ördük. Modeli kurduktan sonra hemen kenar ilmeğinden sonra bir arttırdım. üç ilmeğimi düz olarak bakın içinden bir ilmek aldım. Tekrar arttırdım. Tekrar düz olarak bir düz tarafından ilmek alıp çıkardım. Hemen bu ilmeklerimi çıkarmış olduğum bu üç ilmeği tekrar şişime alıyorum ve bakın şöyle tek ilmeğe düşürüyorum. Bakın burada arttırıyorum. Tekrar eksiltip aynı sayıyı elde ediyorum. Ve burada yine bir tane arttırıyorum. üç tane düz örüyorum. Şöyle. Tekrar bir arttırdım. üç ilmeğimin içinden üç ilmek alıyorum. Biraz geniş tutuyorum ben. Çok böyle iki şiş gerçekten örerken çok sıkı örmeyin arkadaşlar. Şişinizin ve ipinizin uygunluğuna dikkat edin lütfen. Tekrar burada bir tane arttırdım. Tekrar üç tane düz örüyorum. Bir arttırdım. Yine bir, iki, şöyle üç. Bir arttırdım. Kenar ilmeğini de ördüm. Bakın alt sırada tomurcuklarım iki iken kaydırma yaptığımızda bir üst sırada üç tane tomurcuğumuz oldu. Modelin arka yüzüne geldiğimde yine düzü düz ters ters üç sıra öreceğiz arkadaşlar. Şöyle ters olarak örüyoruz. Sırası gelen tüm ilmeklerimi ters olarak örüyorum.
Modeli çevirdim. Yine düz örelim. Şöyle atalım. İlmeklerimizi bakın bu şekilde atıyorum. Dışarıdan ses gelebiliyor bazen, kusura bakmayın lütfen. Şöyle. Sonra modelin arka yüzünü ters öreceğiz. Ters ördükten sonra şuradaki üç tane düzü öreceğiz. Sonra tomurcuk kısmını uygulayacağız. üç üç şeklinde arkadaşlar bu şekilde tamamlıyoruz. Çok pratik ve çok kolay, hızlı ilerleyen bir model. Ben şöyle hazırladım sizler için. Bu modeli atkı, yelek ne yaparsanız kız çocuklarına çok yakışacağını düşünüyorum. Daha çok kız çocuklarına gidecek gibi. Çok da tatlı duruyor. Modelin arka yüzü de bu şekilde. Herkese çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Abone olmak ücretsizdir. Beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Bir dahaki örgülerde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.